Futbolun kökeni 2000 yıl öncesine, Çin'deki 'Cuju' oyununa kadar uzanıyor. Antik Roma'da, Orta Çağ İngiltere'sinde farklı şekillerde oynandı. Ama bildiğimiz anlamda futbol, 1863'te İngiltere'de kurallarıyla doğdu. Kısa sürede dünyaya yayıldı, 1930'da ilk Dünya Kupası oynandı. Türkiye'de ise futbol ilk kez 19. yüzyıl sonunda, İstanbul'da yaşayan İngilizler tarafından oynandı. Türkler ise sahaya ilk kez 1901'de Black Stockings kulübüyle çıktı. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş gibi kulüpler 1900'lerin başında kuruldu. 1923'te Türkiye Futbol Federasyonu kuruldu, milli takım ilk maçında Romanya ile 2-2 berabere kaldı. Bugün futbol, sadece bir spor değil, milyonların tutkusu. Nerede olursa olsun, topun yuvarlandığı her yerin ortak bir dili var: futbol.